Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi bin iki yüz elli metrekare bir arazimizdeyiz. Çanakkale Yenice Tapusu'ndayız. Gönen'e yaklaşık otuz metrekare, otuz kilometre mesafedeyiz, pardon. Elektrik hattı yan parselde mevcut. Elektrik hattının fotoğrafını çektim. Onu da videonun devamında göreceksiniz. Şöyle şu tarafta telleri görüyorsunuz. Zaten şu an arazimiz hali hazırda ekili bir arazi. Ee, arazimizde herhangi bir su sorunu yok. Kapalı sulama sistemi mevcut. Yan parselimizde fıskiyeler çalışıyor. Orası daha yeni ekim yapılmış oraya. Etrafı ağaçlarla çevrili. Köye dokuz yüz metre mesafedeyiz. Tarıma elverişli, yaz kış mahsul alabileceğiniz, e, su sorunu olmayan bir arazideyiz. E, arazimizin bağlı bulunduğu köyde market, kahve, cami hepsi bulunmakta. E, elektrik de alabilirsiniz. Söylemiştim. Konteyner koyabilirsiniz. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.